Merhaba arkadaşlar. Yavaş yavaş okulun sonlarına geliyoruz. Artık e-okul kapanma noktasına geliyor. Yani e-okulun kapanmasına birkaç gün kaldı. Peki öğrenciler, hangi öğrenciler aslında takdir ve teşekkür alamayacak? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin videomuza geçelim. Herhangi bir dersten, matematik olabilir, İngilizce olabilir, beden dersi bile olabilir. Herhangi bir dersten, bakın bir ders. Bir dersi 50'nin altında olan, yani o dersin ortalaması 50'nin altındaysa öğrenci, ne kadar ortalaması 85'in üstünde de olsa, 70'in üstünde de olsa öğrenci teşekkür veya takdir belgesi alamıyor arkadaşlar. O nedenle buna çok dikkat edin. Bir dersten bile kalmamaya dikkat edin. Yani 50'nin altında bir dersiniz bile olmasın, takdir veya teşekkür alacaksınız. Ve yine devamsızlık en önemlileri. Çünkü öğrenciler devamsızlığa pek de dikkat etmiyor. Ve özürsüz devamsızlık sayısı 5 günü geçmeyecek. Eğer öğrencinin özürsüz devamsızlığı 6 gün ise veya 5,5 gün ise takdir veya teşekkür alamıyor. Ortalaması yetse de alamıyor. Çünkü özürsüz devamsızlık 5 günü geçmemesi gerekiyor. 5,5 gün olduğunda dediğimiz gibi takdir ve teşekkür yetse bile puanları alamıyor arkadaşlar. Bunlardan biri bu. Teşekkür belgesi almak için öğrencinin ortalaması 70 ila 84,99 arası olması gerekiyor. 69 olursa öğrenci teşekkür alamaz veya 85 olursa öğrenci takdir alır. Yani öğrencinin ortalaması 85'in üzerinde ise takdir belgesine hak kazanır. Buna çok dikkat edin. Özellikle devamsızlığa çok dikkat edin ve yine kaldığınız derslere dikkat edin. 50'nin altında dersiniz olmasın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.